Okulların açılmasıyla birlikte birçok turizm bölgesinde de yerli turist sayısında azalma gözlendi. Ancak yabancı turistler tatilin tadını çıkarmaya devam ediyor. Yabancı turistler kafileler halinde Bodrum'un tarihi mekanlarını gezerek hayran kalıyorlar ve bu hayranlıklarını hatıra fotoğrafı çekerek perçinliyorlar. Bodrum'un değişmez simgesi haline yel değirmenleri de turistlerin akınına uğrayan yerlerden biri. Gerek kafile halinde gerekse küçük tur grupları halinde yel değirmenlerini gezen ve hatıra fotoğrafı çektiren turistler Bodrum'a bir kere daha hayran kalıyorlar. Ancak bu tarihi mekana yakışmayan üzücü görüntüler can sıkıyor. Taş yapıların üzerine sprey boyayla yazılan yazılar yetmezmiş gibi bir de çevrenin çöplük gibi kullanıldığını gösteren alkollü içecek şişeleri, pet şişeler ve naylon poşetler gözden kaçmıyor.